Selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu Aydoğan. Aslen bir hemşire, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Bu videomuzun konusu Herbalife Heartwell içeceği. Evet arkadaşlar, Heartwell'den bahsedeceğim. Bu YouTube videomda e, içinde neler var, ne fayda verir bize, ne kadar tüketmeliyiz gibi yararlı bilgiler sunuyor olacağım sizlere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Heartwell lif içerikli bir üründür. Ee, vanilya aromalıdır. Kapağını açtığınızda ekmek mayası gibi e, kokusu vardır. Ölçeği var içinde tabi. E, vücudumuz için çok yararlı bir madde içeriyor arkadaşlar. Adı beta glukan. Biliyorsunuz pandemiyle birlikte bağışıklık sistemini güçlendiren birçok şey hayatımıza girdi. Bunlardan birisi de beta glukan. Beta glukan bizim vücudumuz için, sağlığımız için çok faydalı bir e, madde. Bu ürünün bir ölçeğinde bir buçuk gram beta glukan içeriyor arkadaşlar. Lif içerikli bir ürün olduğunu söylemiştim. Bir ölçeğinde üç gram lif, üç gram protein e, içeriyor ve toplamda bir ölçeği yirmi beş kalori. Gerçekten kalorisi çok az. Yapay, yapay tatlandırıcı içermiyor. Günde bir ya da iki ölçek tüketmemizi tavsiye ediyorlar. Faydalı etkiyi görebilmemiz için günde üç gram yulaf beta glukanı almamız gerekiyordur. Yani günde iki ölçek kullandığımızda üç gram beta yulaf e, beta glukanı almış oluyoruz içine. E, tabii e, sağlığımıza nasıl etkiler e, yaratıyor ona da bakmak gerekiyor. İçinde biliyorsunuz üç gram lif var demiştim. Bir kişinin ortalama bir günde alması gereken ortalama, bayan erkek ayırmadan genel söylüyorum, yirmi beş gram liftir. Bunu işte kişinin boyuna, kilosuna göre değişir. Ortalama ideal bir kişinin tüketmesi gereken lif miktarı yirmi beş gramdır. Bu da günlük lif alımımıza yardımcı olacak bir üründür. Ee, ilk önce beta glukandan bahsetmek istiyorum sizlere. Beta glukan nedir, ne fayda eder, e, neler e, yaratır bizim vücudumuzda? E, biliyorsunuz kolesterol aslında bizim vücudumuz için yararlı olan bir yağdır. Karaciğerde üretilir. Biz e, kırmızı et gibi çok fazla yağ içeren e, gıdalar tükettiğimizde de kolesterolün miktarı artar ve damar içinde e, yapışmaya başlar bu kolesterol ve kalp damar sağlığını negatif yönde etkilemeye başlar. Beta glukan da e, hani kolesterol karaciğerde üretiliyordu ya, atılımı da tabii ki karaciğerden yapılıyor. Beta glukan safra atılımını, karaciğerin atıklarını sağlayan safrayı atılımını sağladığı için de kolesterolün düşmesinde çok çok büyük rol oynuyor.
Beta glukan aynı zamanda da kan şekerimizi düzenleyen bir madde. Ee, nasıl düzenliyor? Beta glukan biliyorsunuz ağız yoluyla alıyoruz. Midemizden bağırsaklarımıza geliyor ve bağırsakların e, iç yüzeyinde bir bariyer oluşturuyor. Bariyer oluşturarak e, kan bağırsaklar içinde çözünen e, emilim haline gelebilen şekerin damar içine geçişini yavaşlatıyor. Böylelikle dengeli bir kan şekeri oluşuyor, dengeli bir insülin dağılımı oluşuyor ve kan şekerini düzenliyor arkadaşlar. E, bu da şeker hastaları, insülin direnci olan kişiler için faydalı bir etki. Bir de lif ve beta glukanı biliyorsunuz e, bağırsakların çalışması açısından da çok büyük faydası var ve aynı zamanda bağırsak floramızda yararlı ve zararlı bakterilerimiz var. Beta glukan ve yulaf lifi bağırsaklarımızdaki yararlı bakterileri besleyerek üremelerini sağlıyor. Böylelikle yararlı bakteriler üredikçe bağışıklığımız da e, kuvvetlenmeye başlıyor. Biliyorsunuz bağırsaklarımız ikinci beynimiz. Bunu bilim adamları artık bağıra bağıra söylüyor. Bağırsaklarınız sağlıklıysa bağışıklığınız da kuvvetlidir demek. E, bunu pandemi sürecinde gerçekten beta glukan tüketiminin çok artmasıyla e, hepimiz artık öğrenmiş olduk beta glukanın ne olduğunu. Bağışıklığımızı kuvvetlendirmek için e, harika bir e, madde beta glukan. Beta glukanın aynı zamanda cilt üzerinde de çok güzel faydaları var ve bilimsel olarak bunlar artık e, kanıtlanmış etkiler. Cilt üzerinde bir katman oluşturuyor ve kırışıklıklar ve ince, ince çizgilerin oluşmasını engelliyor ve e, antioksidan etki olduğu için de vücutta böyle bir e, canlandırıcı etki, nemlendirici etki gösteriyor. Bu da e, özellikle bayanlar için, hatta tabii erkekler de çok önemsiyorlar artık e, yaşlanma belirtilerinin gitmesi, anti-aging'i e, artık ya erkekler de çok fazla önemsiyorlar. E, bu çok güzel bir etki aslında. Evet, e, YouTube kanalımızın konusu Heartwell'di arkadaşlar. Heartwell'le ilgili e, en çok bana gelen sorulardan bir tanesi. Hani kan kolesterolünü düşürüyor, kan şekerini dengeliyor demiştik ya. Benim kolesterolüm var ve ilaç kullanıyorum. Heartwell'i kullanabilir miyim diye çok soru geliyor. Elbette ilaçla birlikte Heartwell de kullanılabilir arkadaşlar. E, etkilerin artmasını sağlayacaktır. Kolesterolün daha hızlı dengeye gelmesini sağlayacaktır. O yüzden ilaçlarla bilgi, birlikte de kullanılabilir. Peki Heartwell nasıl hazırlanır? Suyla e, ya da meyve suyuyla e, hazırlayabilirsiniz ya da sabahları shake'iniz içine bir ölçek ya da iki ölçek karıştırarak tüketebilirsiniz arkadaşlar. İçinde ölçeği vardır. Ölçeğiyle e, bir ölçek Ya da iki ölçek şeklinde hazırlamanız mümkün. E, tüketimi, içimi çok güzel, vanilya aromalıdır. E, faydalarını kullandıkça göreceksiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, beni takip etmeyi ve Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Ve etrafınızda bu videoları faydalı gördüyseniz eğer etrafınızda paylaşmak istediğiniz kişiler varsa da onlarla paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.